Herkese yeni bir videodan tekrardan selamlar. Ben Muhammed Eymen Torun. Bugün sizlerle beraber benim e, yaklaşık bir iki üç gündür çektiğim bir değişik bir vlog tarzı bir şeyi atacağım. O zaman hepinize iyi seyirler. Emir'i dövmemle başlıyor yerde <laughs> kardeşime. Bir daha götün yiyorsa söylesen aynı şeyi.
<laughs> Mal mısın ya?
Bir dakika.
Ya ne yapma?
Hak ettin. Sütsüz bebe.
Siz?
Sütsüz bebe. Tam bir moron.
Çek beni ya. <laughs>
Ama sen baş ikon epik bir karakter olacaksın. Anlamaz anlasana. Epik ama.
Abi bir günün kırk dakikasını burada mı gideceksin? Kapatsana Allah Allah ya.
Kapatacağım zaten, sonra yolu ve başka yerde çekiyorum. Yüksel masada. Bekleme alanındayız şu an. İstanbul'a geçiş yapacağız. Saat on gibi. Onu bekliyoruz şu an. Hatta içeri geçeyim.
İnsanlara sen daha geç.
Bu nasıl bir sıcak <laughs> amına koyayım. Gidiyoruz. Bu mal da burada. Annem de orada beni çekiyor. Evet. İstanbul'a gidiyoruz. Gideceğim direkt P C'nin başın üstüne kurulacağım. Ya da uyuyacağım. İki gündür uyumuyorum adam akıllı. Ne ki? Evet gidiyoruz. Amına koyayım. Şimdi eve döndüm. Şimdi eve döndüm ve bilgisayardan sipariş programı tarzı bir şey yazacağım. Bu bir görev. Hem bir şeye göndereceğim, bir şirkete göndermem lazım. Hem de akşam video çekerim onunla alakalı. Olur biter.
Ama finish aga. Akşam anlatacağım bir videom da oldu. Bir daha. Bir daha. Şu an bir fırına iş görüşmesine gidiyorum. Stajyerlik yaptığım için maaş almadığım için. Para da <coughs> para lazım olduğu için iş görüşmesine gidiyorum ve şu lanet olası hayatımı düzene sokmaya gidiyorum. Hadi bakalım. Patronu bekliyorum bir son on beş dakikadır. İşi alamadım. Part-time çalışmak istiyorum, okulum var dedim falan. Bir diyor bize de çok okulu var dedi. Ben de çalışamadım, beni işe almadılar. Şimdi başka yerlerde de görüşmem gerekecek, anasını satayım. Ay. Belki bizimkilerle giderim ya. Of. Ne yapacağımı da bilmiyorum anasını satayım. İkinci iş görüşmesine de gittim ve beni kabul etmediler. Şimdi de bitmek istedim ve gözüm yamuk.
Köleliğin eski Güney'de bin altı yüz on dokuz ila bin sekiz yüz altmış beş arasındaki ekonomik, kültürel ve politik kökenlerini incele.
Yaşasın. Akşam da arkadaşlarımla buluşacağım.
Bu ne şimdi böyle?
Birazdan kalkıp V P N gibi bir şey yazmaya çalışacağım.
Bakalım anladım mı?
Oyun yazabilirim ama şey yapamıyorum. Kütüphane indirmekte çok zorlanıyorum hala, yani inmiyor o lanet olası. Python'da kütüphaneler inmiyor. Ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim bile yok.
Şu anda arabanın içindeyim. Annemle market, annemi markete falan bıraktım geldim. Şu an konum bu. Konum bu. O ne zaman çıkacak acaba ya? Şimdi bundan sonra eve gideceğim. Ee, şu kütüphaneleri indirmeye çalışacağım. Bu sefer masa üstünden değil laptop'tan indirmeye çalışacağım. Gerçi laptop'ta da denedim hatırlıyorum. Onunla inmemişti o zaman da. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. O kütüphaneyi indirmem lazım. Replit'te mesela kütüphaneleri direkt import edince çalışıyor. Direkt kütüphaneler internet sitesi üzerinden otomatik indirilmiş halinde geliyor. O çok iyi bir özellik de. Öbür türlüsü bok ya. Saat on sekiz yirmi bir. İçinde olduğum araç bu arada B Y D Atto üç. Çok kaliteli araba. Hastasıyım ben özellikle de.
Tesla'yı sikip atar bu. Bu Tesla'yı siker. Bir kere Tesla şekilden kaybetti anasını satayım da. Tesla'yı sevmeye şekil, sevdikleri sev, sevme sebepleri şu galiba. İlk çıkan şey ya. Elektrikli araç. Bir de o arabada şey var. Bu kendi kendine gidiyor da onu bizim Türkiye'de yapamazsın ya. Uzun yolda hele mesela. Yolda su satan insanlar falan var ya. Durduk yere frene falan basar. Bu arada bu arabada mesela şimdi böyle atıyorum birine yaklaştım, ben dalgınım ya. Dalgınsın deyince böyle ötmeye falan başlıyor. Çok ara, arabaya yaklaşmadan kendi kendine frene falan basıyor. Sensörleri falan bayağı iyi ya. Nege sütle geliyor. Sütü elinde mi taşıyacaksın?
He?
Sütü elinde mi taşıyacaksın?
Evet oğlum, bakar tıklım tıklım.
Hmm. Ben YouTube kanalım için video çekiyorum. Hı? Çek.
Beni mi çektin?
Yo. YouTube kanalım için video çektim.
Tamam, iyi yaptın anneciğim, hadi.
Tamam. FIFA'dayım.
Baya baya çok fazla kaçtı.
Biraz da böyle vakit geçirmeye. Bu arada üçüncüye de gittim. Üçüncüde de kabul edilmedim iş görüşmesinde ve şuradan da çikolata var.
Abi, abi aşamada beş bin beş yüz oldum. Kaç?
Böyle vallahi ya. Ne ne?
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Aga be, o zaman tekrar
Bu da kardeşim Emir.
Hayır hayır hayır.
Oğlum vlog.
Ama beni gösterme lütfen ya.
Vlog çekiyorum. Gözü gö görüneceksin. Şimdi de asansördeyim. Bizim arkadaşlarla falan buluşacağım. O kodu biraz bitirdim ama sadece kütüphaneleri indirmeye çalıştım, olmadı. Ee, bu yüzden Reddit'ten yazacağım bugünkü kodları. O hızlı çekim olarak paylaşırım. Birkaç gün video yapmamayı düşünüyorum. Çok canım sıkıldı ya o konuya. Şu yarram Harun'a sövüyor. Harun bize sattı gelmiyor. Değil mi Hamza, gelmiyor.
Kim?
Harun.
Onu bir sikerim görürüz.
Kahpe Harun. Salak salak şimdi sabaha kadar geliyor. Yanımda bu piç one. Şu piçler two. Şu, pi şu piçler two. Bok çekme amına koyayım.
Ya oğlum kapa şunu.
Ya. Yürü anasını senin sinir sistemin amına koyayım. Benim sesim kötü olabilir kardeşim. Mete'ninki de kötü anasını satayım. Mete'ye niye laf etmiyorsun? Konuşsana. Konuş lan.
Yarrak konuşsana. Az önce şu gördüğünüz yarrak kafalılar. Bir tanesi daha vardı, bu yok. P- piyasada bu yok. Benim bundan kaç ay oldu lan? on beş Aralık. Bir siktir git bir dakika amına koyayım. Bundan kaç? on beş Aralık'ta mı ne ayrıldım?
Tala.
Karama sevgi kara...
Tala. O adam bizim fotoğrafımızı çekti.
Sevgilime yazdılar.
Ha seni çekti, beni çekmedi.
Seni çok özledim diye beni telefona zorla aldı piçler. Piçler.
Hani bekleme bekleme.
Sevgilisi varmış, beni sevmiyor. Allah bilir ne zaman benden ayrıldıktan bir gün sonra yapmadıysa ben de neyim lan?
Haberin olmaz mıydı? Benim olurdu yani. Oluyor da zaten. <laughs>
Lan köpek gel ananı.
Sevgilisi olsa ben gidip kızın, kızı sikemem de sevgilisini sikerim.
Ma anası ben amcanı bile siker.
Siker misin?
Mal benden hemen böyle altı ay sonra yapsa bile sikerdim.
Ma ben kız evlene, evlene kadar sikerdim. Evlendikten sonra da sikerdim de.
Ma evlenince, evlenmesi için biriyle konuşması lazım işte.
Tamam, evlenene kadar sikerdim. Kim ne olursa. Zaten olamaz öyle bir şey.
Ama seninki düzgün amına koyayım. Sende bir sik yok. Seninki biraz mal o kadar.
Bizimkiler çok mu orospu ama?
<laughs>
Benimki değil de amına koyayım.
Benimki de değildi güya amına koyayım. Güya.
Ne var yarram?
<laughs> Ne? Benimki değil oğlum.
<laughs> Piçler piç. Seninki piç değil amına koyayım. Şanslı yavşak.
Ömer'in ruhunu değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Sussana lan.
<laughs> Ömer'in de amına koyayım şeyin de kendimin de.
Sana lan.
O Ali Ali'ye yaptığımız editi açsana. Şşt Ali. Ali'ye yaptığımız editi açsana.
Ali o edit atarsanız veya Ali o editi görürse tamam mı? Sikerim bu bir. İkincisi
Ali'ye yaptığımız derken
Sussana lan.
ne?
biz Ali'ye edit yaptık. Sana seni yaptığımız demiyorum.
Tamam mal biliyorum. Ali edit yaptınız ya.
He.
Ali siktir et. Ali bunu duyarsa benimle taşak geçecek. Benim de onunla taşak geçeceğim bir sürü şey var ve sonunda
Tala kaysana.
Sana lan.
dayak var.
Tala kaysana.
Sana lan.
Niye benim yanımda kalkıp buraya geçin şimdi?
Edit'i izleyeceğiz.
Ha.
İyi.
Bana niye göstermiyorsun?
Sussana lan.
Sana da gösteririz.
Bekle yanınıza geliyorum amına koyayım.
Sen de gel gel gel.
Gözlük buradaymış lan. Şu an var ya içim yani böyle şey gibiyim.
Buralara çok bakmayın.
Bak
Tanımlayamayacağım bir his var.
Oğlum neredeydi lan?
Biz sev biz niye seviyoruz lan? Biz malız amına koyayım. Bunlar gibi yapacağız ha. Ne yapacağım biliyor musun? Takılmalık amına koyayım. Bunlar karılar.
bunlar kim? Tala takılmak mı yapıyor?
Yok.
Tağlanınki ömürlük amına koyayım. Nereden bulduysa artık o nasıl bir...
Talha hadi bu.
Dur oğlum nerede lan?
O değil oğlum.
Dikkat.
Dikkat.
Mal belirli gizleden mi?
Evet.
Dikkat Tağla içerikli.
Bulursun o zaman oğlum. Kel bir kafalı birini göreceksin orada.
<laughs> Kelali.
Ama biraz aşağılarda.
Eee, ağlamak istiyorum da ağlayamıyorum böyle. Oğlum kalbim çok kötü Hamza ya.
Hemen anlıyorum seni. Bu ne oğlum?
Anladın mı?
Bu, bu ne?
Ali'nin kel kafasını gördüm bu arada.
Talha yukarıda olabilir ama.
Yukarıda değildir ya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ben Sude'yi çok özledim de keşke ben yazsaydım senin yerine amına koyayım, adam akıllı yazacaksan bari.
Şurada bir yerlerdedir.
Sen niye telefonu benden alıp yazıyorsun? Bir de siktirdin gittim.
Bakmayın.
Neye?
Bakma.
Bakma diyor oğlum çocuk, bakma o zaman.
Neyse kapatacağım, yürüyecek halim bile oha köpek. Ben kor ben sana yazılım yaparım köpek.
Bul onu.
Boncuklu silahımı verir misin?
Video mu çekiyorsun? Ben alırım.
Evet.
Ben alırım.
Boncuklu silahımı verir misin? Şu an neredeyiz?
Beyler kızlar
Ananın amı.
Ananın amındayız.
Evet. Şimdi can sıkıntısından, gerçi can sıkıntısından değil de bir şey grafik oluşturmam lazım da yazılım üzerinden, yani Turtle üzerinden. Onu halledeceğim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi başlamış gibi bulunuyorum. Bir de ekstra nüfus müdürlüğüne gitmem gerekecek. Kimliğime, kimliğime resim çektirecekmişim. Sonra şu papara olayını halletmem lazım. Öyle işte. Bu videoyu da ne zaman yayınlayacağım hakkında en ufak fikrim yok yani, böyle salak salak çekiyorum da. Bilmiyorum. Ama şu an bu sürelerde yazılım videosu atmayı düşünmüyorum. Zaten çok izlenmiyor. En çok izlenen iki yüz küsür mü neydi? iki yüz yetmiş küsür de onda da iki üç tane iyi yorum vardı. Diğerleri berbat ve ötesiydi ya zaten. İşte her şeydi sonra küfrü gibi bir şeye benzedi lan bu. <laughs> Lan başlangıç falan çok fena değil de yani o da fena da ilerleyen zamanlar ortalara göre iyileşiyor. Çek gibi bir şey yapmam lazım da saçmaladı ya. Yani daha doğrusu ben saçmalıyorum. Kod doğru çalışıyor. Orasında sıkıntı yok da. Yani kod, kodda bir problem yok da. Aa, ananı avradını. Ya bakın buralarda falan çok fena durmuyor ama bir yerde sonra batıyor. Yani o da muhtemelen şu döngüsünü çok fazla yaptığım için onu sonra düzeltirim. Yani şimdi düzelteceğim videoyu kapattıktan sonra.
Arkadaşlar yine Eymen'in telefonunu aldım. Etrafı göstereyim. Etraf. Bakın etraf. Bakın Eymen. Eymen. Evet Eymen. Her neyse. Yürüyek. Yürüyoruz. Yürüme. Etraf. Yürüyorum. Yürüyek. Yürüyorum. Yine etraf. Etrafta bir şey yok. Eymen. Evet Eymen orada.
Yürüyoruz. Etraf. Eymen'in yanına gidiyoruz. Eymen'in yanı. Eymen'in yanına gidiyoruz. Eymen'in yanı. Derken bir tane fotoğraf çektim.
Dövmeme gerek yok lan. Babana söylerim, işi halleder anasını satayım.
Gergin.
Gerginim tabii. Mal oğlum mal ya.
I take care of you, and when you make a bunch of money, I get to buy stuff. Sorry if you don't like it, but that's how love works.
Now, here's how love works. You're gonna return the machine, or you could print out a working set of lady parts and sleep with those.
<laughs>
Oh my god, are you actually thinking about it?
Niye düşünülmesin ki? Mantıklı. Bir tane Pygame projesi oluşturuyorum. İki boyutlu bir oyun olacak. Pla- basit platform ya. Kareler falan. O tarz bir şey yazmaya çalışıyorum. Pygame iki nokta sıfır sıfır altıyı oynatıyor şu an. Ee, bakışları dünyaya. Böyle işte benim ortalama bir günüm böyle geçiyor. Harun da tamamdır Can'a bir şeyler yazıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.